15 Temmuz deşifre oldu. Yazılışı 7. ayın 13'ü 2020. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına tıklayın. Videolar hemen size gelsin. Çeşitli sinsi oyunlar sinsice de yazılıyor. Maşaları oynatırlar. 15 Temmuz deşifresi. Maşalar da vatanı satar. Çıkar için her şey yapar. İnsanlık da ders almıyor. 15 Temmuz deşifresi. Yılan başını uzattı. Milletin tırpanı biçti. Kahpeler tek tek seçti. 15 Temmuz deşifresi. İnsanlar sele benziyor. Tankı silahı ele alıyor, alır. Zaferlere ulaşıyor. 15 Temmuz deşifresi. Ecelim bana gelmeden, beni kabire vermeden hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe yorulmadan.